Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle ne oynuyoruz? Şarkıdan anlayacağınız üzere Dumb Ways to Die 2'ye devam ediyoruz. Yeniden başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Kurs. Sen de öl. Sen arılar soksun, senin kafan patlasın. Siz üçünüz aynı anda ölün. İkisi de aynı anda düştü. Seni de inek yesin. Hayvan oğlu hayvan. Sen de uçak kazası geçir. Aa! Tamam. Şimdi biz bugün Summer Stadium ve Drone Town'u bitirmeye çalışacağız. Ya da önce şey mi yapsak? Arena Fethi Dorum'da mı? Bence Arena Fethi Dorum'a gidelim. Dön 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 dön. Ne oluyor be? Şey titriyor. Aha patladı. Çok tatlılar lan. Biz bunu yapamıyorduk. Hızlı çünkü arkadaşlar. İnekler! Ulan eve baksanız ya. Eve niye bakmıyorsunuz? İnek de orada şaşırıyor. Kirli tuvalet. Hı? Tamam, evet, burada basılı tutmamız lazımmış. Yine kardeşini ezdik çocuğun. Yine kapı üstü düşse. Düştü zaten. Hayır çay. Çay sen gidemezsin bu sefer. Güneşe gitmeyeceğiz. Aha. Dur milyoner. Arkadaşlar bize rakam bile yok da. Bu en zoru. Arkadaşlar galiba bu sefer güneşe gideceğiz. Aa! Aa! <clears throat> Lan dur oğlum, aşırı basacağız. Hayır.
Hayır. Oo! Aha. En fazla 100, 1100 yapınca oluyormuş. Şuraları da 100 puan yapıp bir. Tamam. Yodal. 100 puan aldık. Şimdiden. Aha, kazandık. İnşallah tavukçu gelir. Tavukçunun şarkısını duymalısınız. Lan. Oğlum bu ne lan? Neye dönmüş bunlar? Aha. Arkadaşlar ben bunu yapamam. Yavaşladım ya. Kesin hızlandı bu. Lan dur, gidemezsin oraya. Şık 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 şık. Aha. Arkadaşlar baksanıza nasıl hızlanmış bu. Aha. Ha, tavukçu. Aha, sonunda şunda 100 puan yapabildik. Map'e git. Aha, Mystery Drone oldu. Son drone ton kaldı. Şimdi bu seride bir.
Dun, dun, dun. Artık hep bence artık seriyi bitirebiliriz. Çünkü arkadaşlar bayağı bir gelişme yaptım ben o videoyu çekmede. Koş. Bir tane pirana onu ısırmış, diğerine 3 tane pirana ısırmış. Ne oğlum, durun lan. Oğlum durun. <laughs> Yine ezdiniz kaleyi. Bak arkadaşlar patladık. Hayır. Oğlum bir canımız gitti. Kazandık arkadaşlar, o arada kaldık. Var şu var şu var şu brush var şu var şu var şu brush. Ya tertemiz yaptım dişlerini. Yeniden oyna. Yakınlaşmış sonra ezmiş arkadaşlar. Mallığa bak. Aha. Yine kazandık. Koşma. Arkadaşlar burada dişleri tertemiz, bir de bizi zorla. Şunu. Ha, tertemiz yaptık dişleri. Arkadaşlar durun, pirana peyin yapacaksınız beni. <laughs> Bu sefer pirana peyin yapmadılar. Kazandık.
Arkadaşlar durun, beni piyanolarla peyin yapmayın ne olur. Arkadaşlar gittik. Piyano peyin oldu. Oğlum bu ne? Bir saniye bile sürmedi. İnşallah 10 puan almışızdır. Yay. Map'e gidelim. Ve artık bazı yerlerin bonusunu yapmışız. O yüzden böyle şeyler var. Bakın arkadaşlar, her şeyimiz bitmiştir. Hepsi şu anda 3 puan. Neyse 3 play 3'e basalım. Burada tüm oyunlar var. Abi yandı saçı ama. <laughs> Palyaçonun yeri çok komik ya o yer. Öp yine bize. Artık anladım ya. Dinozor öpelim. Ne oğlum hadi. Tamam artık şey alalım. Artık şeye girelim. Doom Best of Doom. Doom Best of Doom'da bir sürü tüm oyunlar var. O yüzden mutlu ediyor beni. 6 tane tokenimiz var zaten. Bir tane token almalıyım. Dün, dudun, dudun. Öptü yine. Dum, dudum, dudum. Karıştır. O hamburger geldi ya lan. Direkt niye hızlan diyorsun? O da yanlış şey seçince yine yapalıyor.
Lan bir şey verdi lan bize. Hayır istemiyorum. Çok fazla tokenimiz var arkadaşlar. O yüzden oynayalım diyorum. Bu sefer burada duralım. <laughs> Salak manyak. Başka bir palyaço geldi. Gerçek palyaçolardan korkuyormuş sen bir kere. Hayır. Bizim canavarı yiyecek. Ha, stretch yap. Ya arkadaşlar işte böyle oluyor ya. Wheel of Misfortune'ye geldik yine. İnşallah bu sefer şansımız vardır. Ya yine şansımız yok ya. Daha kötü şans dedi galiba bize. Bu ne oğlum? Biz bina yakın yapmışız. Yeniden oyna. Token. Eğer tutmazsanız öyle bitiriyor. Sonra da şey oluyor gördünüz. Şöyle piyano kırılıyor. Galiba bizim adam palyaçolardan korkuyor. Bir şey diyeceğim, bu çocuk mu? Bazıları çocuk. Mesela arayla oynayan çocuk olmalı. Yani bir insan neden arayla oynasın? Oğlum bu ne ya? Oo, alt. Birlikte şarkı söyle. Ne oluyor ya? Yanlış bir yapınca neden karşıya gir? Sakın düğmeye basma. Aha. Aa, yok. Arkadaşlar o Quick Play'a basalım da Wheel of Misfortune'a gelmesin. Yeter ya. Arkadaşlar ben tokenlerimi boşuna harcamayacağım. Zaten her şeyi aldık, o yüzden bizi şey yapmıyor. Map'e git. O Quick Play'a basak ya, orada tüm oyunlar var. Hızlı oynama gibi bir şey oluyor. Karıştır. Oo, hamburger.
Düdüt. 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 O ne ya? Yavaşça. Dı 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 dı. Oğlum bu ne ya? Biz oraya boşuna sanki geliyoruz. Oğlum bu ne ya? Çok tatlı üflüyor. Ya. Oğlum dur lan. Düt. Oğlum dur. Titredi. Aha arkadaşlar bu sefer vallahi tutmadım. Yarısını tuttum. Arkadaşlar burası en çok zorlandığım yerlerden birisi. Aha. Galiba çok fazla şey yapamıyor. Oğlum bu ne ya? Hızlıca yapmamız lazım. Yoksa yine kaybederiz. Durgun kıtadak. O gitar şarkısı ne için arkadaşlar? Yere düş. Düşme. Düşme. Düşme oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum uçacaksın. Ya. Şum şum şum. Yalan. Neden ağzını öyle yapıyorsun? Yeniden oyna. Aha, savaşı yine kazandı. Hadi koş. Aha, sonunda başardık ya. Aha. Abi arkadaşlar bu arada galiba video bayağı uzun sürecek bu sefer. Çünkü o kick play ben bastım ve hala 3 canım var. Arkadaşlar. Hayır. Kim böyle bir icat eder ki? Aa! Oğlum sen altına mı sıçıyorsun? Bebekler palyaçoları çok tatlı buluyor. Çocuklara bakın. Hayır. Aha.
Aa. Penguen öldürürsen böyle cezasını alırsın. Yeniden oyna. Arkadaşlar tekte bitirdim. Şu oh, hamburger geldi ya lan. Gittikçe palyaço hızlanıyor bu arada he. Baksanıza. Wow! Saçım niye yanıyor? Galiba yakıcı bir şey olduğu için. Bu kırmızı gözler kimin çok merak ediyorum. Arkadaşlar bizi öpmesi lazım yoksa kaybedeceğiz. Arkadaşlar <laughs> oğlum bu ne oğlum ya? Oğlum iğrençsiniz. Oğlum. Lan hayır. Bir şey yapamadık. Oğlum. Aa! Bir yıldız tane çıktı. Ya dursanıza. Ağzı bir de sulanıyor. Mallara bakın. Bu da iyice acıkmış. Aç göz. Yine odun parçası uçtu Minecraft'taki gibi. Aha. Şık şık. Bir şey diyeceğim, bunlar kırmızı gözlü. He. Direkt bir şey yutabilirler. Öp. Ya bu çok yavaş koşuyor. Ne yapayım? Acaba bu da çapınca ne oluyor? Yiyormuş, anladım. Hayır, hayır. Puh. Bir şey diyeceğim, bu adam neden arkadaşlar görüyorsunuz ya. Şu adam neden hep penguenlerle uğraşıyor? Ha bu oyun. Acaba burada bir tane bile bırakırsa. Bu galiba o Stumble'ın şey hali. Uzaylı. Düt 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 düt. Aha.
Arkadaşlar, arkadaşlar öleceğiz. Aha. Arkadaşlar panik yok, panik yok. Herkesten olabilir bu. Aa, aa, aa. Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar. Lan! Lan dedi. Aa, karıştır. Oo, hamburger. Poçu poçu. Çok sıcakmış be. Arkadaşlar ben konuşturuyorum. Burada yılan da var yani. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Lan bu ne oğlum? <laughs> Evet arkadaşlar yine canavar. Hadi yürü lan. Normalde şöyle şey olmuştu ama videodan öğrenelim. Tam zaman bitiyordu arkadaşlar. Zaman bitseydi eğer 1000 puan yaptık be. Anam öp bizi öp. Oğlum bu sefer öpmedi lan, yaktı direkt bizi. Arkadaşlar Gami lan. Arkadaşlar bu ne be? 200 puan alacağız. Map'e gidelim. Başka bir yere gidelim. Video o kadar uzun sürmesini istemiyorum. Dün, dün. Aha. Dün, dün. Siz ikiniz aynı anda öleceksiniz. Oğlum bu ne be? Siz de aynı anda ölün. Bu ne ya? Çok tatlı düşüyor. Çok değişik ölüyor lan. Kafası gidiyor baksana. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp lan dur. Lan durun lan hepiniz ne gidiyorsunuz oğlum? Dim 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 dim. Tamam arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman başka videoda görüşürüz. Ah.